İsveççe'de Hjälpverb yani yardımcı fiiller. İsveççedeki yardımcı fiiller cümlelerin anlamını belirlemek ve tamamlamak için çok önemlidir. İsveççe'de kullanılan en çok yardımcı fiiller şunlardır. Kommer att yani gelecekte gerçekleşecek. Jag kommer att åka till Paris nästa vecka. Ska kesin gerçekleşecek. Jag ska träffa min vän imorgon. Kan yani eylemi yapabilme, mümkünlük. Jag kan prata svenska. Vill yani istek, arzu, niyetini belirtme. Jag vill äta pizza ikväll. Måste yani gereklilik, zorunluluk, mecburi durumu. De måste betala hyran varje månad. Arkadaşlar, sizlerin de bildiği gibi okulda öğrendiklerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Telaffuzlarımda yanlışlar olabilir. Şimdiden sizlerden özür diliyorum. Ve son olarak iki şey söylemek istiyorum. Bana bu sosyal medya ortamında destek olan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve bana eleştiride bulunan, videolarıma gülen insanlara da saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.